Herkese merhaba. Bu videomuzda üniversitelerde yaş haddinden dolayı emekliye ayrılan personelin tekrardan sözleşmeli olarak çalıştırılmasına yönelik yapılması gereken işlemler ve maaş modülü ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle sisteme geçmeden önce usul esaslara şöyle bir bakalım. Burada başvuru ve kabul şartları var. Bunları geçiyorum. Sözleşme ve ücretler var. Burada kişinin daha önce almış olduğu işte maaşındaki aylık tutar, ek gösterge, taban, yüksek öğretim, eğitim öğretim, gelişim ödeneği varsa, makam görev, işte diğer tazminat kısmına yer alan 666 KHK'daki ek ödememiz. Bunların toplamından mevduat uyarınca vergi ve kesintiler yapıldıktan sonra kalan net tutarı geçmemek üzere tekrardan bir sözleşme imzalanıyor. Buradaki sözleşmede tabii bu brüt tutar olacak. İdari görev yasakları var. Dekan, dekan yardımcısı ya da diğer görevlerde kesinlikle bulunamıyorlar arkadaşlar. Dilerseniz sizler için hazırlamış olduğum programa bakalım. Burada ana sayfa kısmında hızlı erişim menüleri var. Personel yönetimi kısmına tıklıyoruz. Buradan yeni personeli bu ekrandan kaydedebiliriz. Daha önce kaydettiğimiz personel varsa tekrardan düzenleme yapabiliriz ya da sil butonuna basıp silebiliriz. Düzenle kısmına tıklayalım. Ben hızlı olması adına direkt buraya bilgileri girdim. Ödeme kalemleri, brüt sözleşme ücreti, bunları girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz. Daha sonra çeşitli ödemeler bordrosu kısmına geliyorum. Bakın Ocak 2026. Buradan birden fazla personel olabilir. Tümünü seç diyorum. Tüm personeli hesapla diyorum. Hesapla deyince bakın direkt kişinin bütün bilgileri, gelir, kesinti, net tutar otomatikman geldi. Onay kısmına tıklıyorum. Eğer bordromuz doğruysa buradan onaylıyoruz. Bordromuz onaylandı. Eğer silmek isterseniz, yani deneme amaçlı yaptıysanız sil butonu var. Ama sil butonuna basarsanız önce onayı kaldır butonu çıkacak. Ardından buradan PDF'ye aktar menüsüne tıkladığınızda direkt PDF olarak otomatikman geliyor. Excel aktar dediğinizde yine otomatikman gelecektir. Buradan Ocak, diyelim ki Şubat'a tıkladım. Yine Şubat'ta da daha önce eğer hesaplama yaptıysanız burada görünür. Onay kaldır diyelim. Örnek. Tekrardan bakın Şubat ayına geldim. Önce personeli şöyle seçelim. Hesaplıyorum. Geldi Şubat ayında. Burada vergi matrahları önceki aylar eklenerek geliyor arkadaşlar. Onay yine butonuna basıyoruz. Burada kayıtlı olarak kalacaktır.
Bordro listesi de burada birden fazla personel eğer eklediyseniz görünecektir. İlgili ayı seçip buradan kişilere ait bordro eğer talep ederse buradan bordroyu PDF indir butonundan kişiye verebilirsiniz. Emsal veri kısmına TXT'miz otomatikman yansıyacaktır. Buradan bunu zaten alıp yine eski usul 54-34 tabi personel daha önce primleri verdiğiniz gibi yine işleme devam edeceksiniz. Buradan emsal verimiz oluşuyor. Parametreler var. Burada vergi dilimleri var. Vergi matrahları kişinin dediğim gibi vergi matrahı otomatikman gelecektir. Eğer zaten brütü yaklaşık diyelim ki 130 bin olan personel direkt ikinci ayda vergi dilimine girecektir. İstisna tutarlarımız zaten sabit burada. Ayarlar kısmına tıkladığınızda da dilerseniz programın renk tonlarını buradan komple değişebilirsiniz. Hakkında kısmında da bizim sosyal medya hesaplarımız var arkadaşlar. Program gayet basit. Bir dakika içinde ilgili kişilere ait maaşları otomatikman hesaplama yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.